Seninle barışmak istediğini söyledi.
Murat bak bu çok önemli. Beni dinlemen lazım.
Ya başka bir meseleyi konuşmak istiyorsa? Ya gerçekten önemliyse?
Bir tanem. Ne olduğunu anlatmayacak mısın bana? Niye bu kadar üzgün olduğunu söyleyecek misin annem?
Dedim ya kötü bir rüya gördüm diye.
Tamam. Anlatmayı dene bakalım. Belki rahatlarsın ha? Nasıl bir rüya gördün?
Ama sen üzülme tamam mı anne?
Tamam bir tanem. Üzülmem. Ama sen de unutma. Bu yalnızca bir rüya. Hı?
Sana kötü bir şey oluyordu. Hem de çok kötü bir şey oluyordu. Rüyamda ben çok ağlıyordum anne. Senin başına kötü bir şey geldiği için. Senin başına çok kötü bir şey gelmişti. Seni hiç bulamıyordum. Arıyordum arıyordum bulamıyordum seni.
Nasıl yani bir tanem?
Seni kaybediyordum anne.
Bir tanem. Anneciğim. Ben hiçbir yere kaybolmayacağım. Ben buradayım. Kaybetmeyeceksin beni. Bir tanem. Bak bakayım bana. Ben hiçbir yere kaybolmuyorum, tamam mı? Anneciğim ben senin yanındayım. Korkma. Gel bakayım. Öp bakayım bir tane. Oy, gel bakayım kuzum. Annem. Uf, kötü rüya görmüş benim kızım. Hepsi rüya bir tanem.
Murat?
Melek?
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Ee, yo yo yo. Sadece seni beklemiyordum.
Ya benim buralarda işim vardı. Ben de geçerken bir uğrayayım dedim sana.
İyi etmişsin. Hadi gel otur.
Ya ben de işim bittiyse çıkalım diyecektim. Daha konağa gidip eşyaları alacağız ya.
Doğru söylüyorsun. Zeynep'le de vedalaşamadım.
Evet işte hemen çıkarsak ona da vedalaşırsın. Hadi.
Benim biraz daha işim var. Ee, gel otur.
Tamam. Tamam. Bekleyeyim o zaman. Nasıl olsa birlikte gideceğiz.
Kahve içer misin?
Aa, olur, içerim. Sade.
Biliyorum.
Ne oldu kuzuma ya? Hiç böyle ağlamamıştı. İçim parçalandı vallahi.
Zeynep çok hassas bir çocuk. Bir rüyadan bile etkileniyor.
Öyle kuzum, öyle. Hadi sen geç kalma git.
Abla ben gitmesem mi?
Ben varım kuzum, bir şey olmaz Zeynep'e. Hadi git. Hadi yavrum. Taksi de geldi bak kapıda seni bekliyor. Hem tanıdık taksi. Seni bir şey kestirmeden götürecek hadi.
Asude teyze. Efendim Asude teyzeciğim.
Neden gelmiyorsunuz Melek? Geç kalacaksınız.
Ee, Asude teyzeciğim ben şu an Murat'ın yanındayım zaten. Geç kalmayız merak etmeyin.
Murat'ın yanında mısın?
Hı hı. Ya evet biliyorum sizi de bekletiyoruz ama Murat'ın ufak bir işi varmış. O bitince hemen çıkacağız değil mi Murat?
Tamam canım, çabuk olun o zaman.
Tamam tamam görüşürüz.
Oo, uyandın mı prenses? Günaydın. Hadi gel. Hatice teyzen sana çikolatalı kek yapmış.
Annem nerede?
Annen babanı görmeye gitti. Biraz acele çıktı evden.
Hani bir yere gitmeyecekti?
Bir görsen var ya liseli aşıklar gibiydi. Çok heyecanlıydı. Hadi gel. Elini yüzünü yıka. Sonra da gidelim kekle süt yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Prensesin yatağı da külçe gibi sağlam ha. Oh, çok da rahat. Hey yavrum hey, odaya bak. Benim evden büyük. Hey yavrum hey, zenginliğin gözü kör olsun. Vallahi yumuş yumuş ha.
Kiminle konuşuyorsun?
Ay hiç kendi kendime. Sen bugün kötü bir rüya görmüşsün ya.
Hı hı.
Ben onu sana unutturacağım. Bugün çok eğleneceğiz.
Nasıl?
Yani böyle bugün sen ne istiyorsan onu yapacağız.
Ben bir şey istemiyorum ki.
Hı.
Of ya, keşke annem gitmeseydi.
Ay üzülme. Babanın yanına gitti. Hemencik gelir.
Ondan değil, ben rüyamda...
Şşt. Ay rüyalar hiç kimseye anlatılmaz.
Hiç kimse mi?
Evet. Bak ben çok küçükken annem bana demişti ki... eğer kötü bir rüya görürsen onu suya anlat. Su onu alır ta uzaklara götürür.
Su mu?
Evet. Senin rüyanda suyu anlatalım mı? Su alsın götürsün.
Tamam.
Hadi sonra da gideriz kekimizi yeriz.
Tamam.
Hı. Bakayım. Aferin sana.
Hatice teyze. Sütle kurabiyemi bitirdikten sonra Gül ablayla bahçeye çıkıp oyun oynayabilir miyim?
Duymadı. Bak şimdi. <clears throat>
Hatice teyze, sütümü ve kurabiyemi bitirdikten sonra bahçeye çıkıp oyun oynayabilir miyim?
Çıkabilirsin tabii.
Hatice teyze, ben sormadım ki. Gül abla benim taklidimi yaptı.
Aşk olsun ya, benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ya ne dalgası abla? Ben sadece evin prensesini güldürmek istedim.
Nasıl da inandın ama Hatice teyze. Görmen lazımdı yüzünü. Gül abla bir daha yapar mısın? Ne olur.
<clears throat> Bir daha yap Gül abla. Ne olur ne olur. Abla ya, senin neyin var, ne düşünüyorsun öyle?
Ay ne düşüneceğim? Akşam ne yemek yapsam diye düşünüyorum.
Hatice teyze, anneme sor. Annem bilir ne yapacağını.
Tamam, soralım kuzum.
Hı. Kuzum ne yaptın? Murat Bey'le konuşabildin mi?
Hatice teyze, e annem ne cevap verdi?
Köfte yap dedi.
Tamam, köfte güzel olur.
Muratçığım bitmedi mi daha işin? Bak geç kalacağız böyle beklersek.
Birazdan çıkarız.
Uf ya. Yolda tam kapanacak zamanı buldu. Çok geç kaldım. Of.
Murat. Murat. Sen iyi misin? Ters giden bir şey mi var?
Yok. Gayet iyiyim. Bir şey yok.
E o zaman çıkalım mı? Bak Asude teyze havaalanında bekliyor. Gerçekten uçağı kaçıracağız.
Ah, bekle Murat, ne olur bekle. Allah kahretsin, tam bitecek zamanı buldun ya. Allah'ım. Ne olur bekle Murat.
Bir saniye Melek.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Yeteri kadar bekledim seni. Haklısın. Hadi çıkalım.
Ah süper. Hadi bakalım.
Benim gözüme güneş gelmeye başladı. Hadi kalkalım artık.
Kalkarız birazdan.
Gül abla,
Hı.
biz hani oyun oynayacaktık. Neden yatıyoruz biz burada şimdi?
E oynuyoruz ya işte.
Nasıl oynanıyor?
Bak şimdi. Bu oyunun adı tembellik oyunu. Böyle çok çalışan, çok yorulan insanların en sevdiği oyun.
Ben ilk defa duyuyorum böyle bir oyun. Nasıl bir şey?
Şimdi senle ben çok çalışmışız, tamam mı? Çok yorulmuşuz. Böyle aslanlardan, kaplanlardan falan kaçmışız. Sonra da işte gelip buraya sığınmışız. Eğer kıpırdarsak aslanlar bizi bulacakmış.
Aa.
Ha, o yüzden hiç kıpırdamadan yatalım, tamam mı? Hadi.
Tamam. Of, bu çok sıkıcı bir oyunmuş. Çok sıkıldım. Şey, hiç sevmedim.
O zaman başka bir oyun oynayalım, tamam mı? Bak.
Tamam.
Şey oynayalım. Ha, doktorculuk. Tamam mı? Bak şimdi. Gel. Benim bu sırtım ağrıyormuş. Sen de sırtımdaki ağrıyı bulacakmışsın.
Nasıl yani?
E prenses, onu da ben mi söyleyeyim yani? İşte elinle vurarak bul, ayağınla sırtımı ezerek bul. Bul işte bir şekilde, hadi.
Tamam.
Bak buna da alternatif tıp derler. Bu da benden sana bir bilgi.
Ama doktor ben olacağım değil mi?
Ay sensin evet, hadi hadi gel gel. Hah. Hadi bakalım. Hoppa, düşme sakın ha. Oy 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 oy. Oh çok güzel. Sen var ya harika bir doktorsun. Şıp diye buldun ağrıyan yerimi ha.
Çok komikmiş bu oyun.
Oh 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 oh.
Ay!
Heh. Ee, Muratçım yalnız konağa döndüğümüz zaman çok oyalanmayalım olur mu? Uçağı kaçıracağız yoksa.
Tamam, araç bir gelsin. Hızlı bir şekilde eve gideriz.
Tabii. Bu arada Murat, otele bir yerleşelim. Seni öyle bir yere götüreceğim ki bayılacaksın. Heh, Murat, Murat araç geldi. Murat. Canım. Aa Murat. Murat ne oldu?
Sanki birisi bana seslendi. Sen duydun mu?
<laughs> Yok canım duymadım. Hadi hadi uçak kaçıracağız. Hadi gel. Hadi. Hadi canım. Hadi tatile gidelim.